F X Expansion kanalımızdan tekrardan selamlar. Ons altın tarafında yapmış olduğumuz analizde yaklaşık üç bin üç yüz altmış dolar bölgelerinden itibaren biz fiyatta satış yönlü bir beklentimizin olduğunu ve fiyatın aşağı yönlü gideceğini net olarak F X Expansion YouTube kanallarımızda ifade etmiştik sevgili dostlar. Peki neden üç bin üç yüz altmış bölgesi önemliydi? Çünkü burası market structure bölgesiydi. Yani fiyatın buradaki yükselişin market bölgesi yuvarlak söylüyorum üç bin üç yüz altmış dolar bölgelerine tekabül ediyor. Dolayısıyla hani bu bölge önemliydi. Bu bölgenin aşağısındaki kırılma birlikte bir miktar yukarı pullback, daha sonra ikinci dalga satış pullback, aşağı doğru mütakip satışlar devam etti. Biz hedef seviyesi olarak Fibonacci seviyesi olan aşağıda potansiyel hedefi şöyle bir kaldıralım, şöyle yapalım. Aşağıda hedef seviyesi olarak biz üç bin yüz yetmiş dolar bölgesini ifade etmiştik. Yani şuraları ifade etmiştik. Şuraları ifade etmiştik ve fiyat daha da aşağısına gelerek buradaki kanal hareketinin alt desteğine kadar neredeyse ulaştı diyebilirim. Buradan bir miktar yukarı hareketler olası, çok olası, normal. Aşağıda potansiyel hedef olarak aslında beklediğimiz nokta, yani iyi bir talebin gelmesi için, daha doğrusu en iyi ideal alıcılı bölge neresi derseniz üç bin dolar bölgeleri diyebilirim. Buralar müthiş tepki gelebilecek yerler. Daha önce burada görüldüğü üzere <clears throat> iyi bir alıcılı talep bölgesi diyebilirim. Dolayısıyla fiyatın üç bin dolar bölgesine gelmesiyle iyi bir yukarı yönlü tepki hareketinin gerçekleşeceğini ifade edebilirim. Umarım videomuz faydalı olur. F X Expansion YouTube kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda F X alt tire Expansion alt tire olarak Instagram adresimiz mevcut. Dileyen dostlarımız bize oradan ulaşabilir. Forex ile alakalı, F X ile alakalı bütün soruları, soruları oradan sorabilirsiniz. Güvenilir aracı kurum bağlamındaki soruları da yine oradan sorabilirsiniz, bizlere ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.